Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Tron madencilik sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı T R X World. Site daha yeni sayılır arkadaşlar. Sitenin linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıkladığınızda siz bu ekranı açacaktır. Bakın burada kaydolmak için e-posta adresi, giriş şifresi ve güvenlik şifrenizi yazıyorsunuz. Ondan sonra da altta referans bölümünde benim referans kodum gözükecektir. Ondan sonra da kaydol düğmesine tıklayarak siteye kaydolabiliyoruz. Evet arkadaşlar, siteye kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın burada duyuruyu bırakmışlar. Bunu buradan kapat diyoruz. Siteye kayıtta bize sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz Tron bir bonus veriyor arkadaşlar. Bizim buradan bu bonustan faydalanmak için ilk yapmamız gereken para yatırmak. Bakın para yatırma kısmına geliyoruz. Deposit bölümü. Burada bize bir Tron cüzdan adresi veriyor. Bunu buradan adresi kopyala diyoruz. Ve buraya minimum beş Tron bir yatırım yapıyoruz arkadaşlar. beş Tron'dan az yatırım yaparsak site bunu kabul etmeyecektir. Ben de şimdi size yatırımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda da görmüş olduğunuz gibi yirmi Tron'luk yatırımım az önceki cüzdan adresine ulaşmış bulunmakta. Şimdi buradan tekrar siteye dönüyorsunuz ve buradan şarj tamamlandı kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yatırımımız geçmiş. Gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi şimdi işte bize buradan günlük iki nokta sekiz kazanç verecek. Bunu çekmek için buradan çekilme kısmına geliyorsunuz. Buraya adresinizi yapıştırıyorsunuz. Tron cüzdan adresinizi sıfır nokta elli altı çekilebilir bakiye mevcut. Ondan sonra da sıfır nokta elli altı yazıyoruz. Alta girişte kaydolduğumuz giri, yani ödeme şifresini yazıyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra buradan onayla kısmına tıklıyoruz. Şimdi buradan başarıyla gönderildi dedi arkadaşlar. Birkaç dakika içerisinde benim Tron cüzdan adresime ulaşacaktır. Onun öncesinde sitede referans kısmı için bakın buradan paylaş bölümüne geliyorsunuz. Burada bizim referans linkimiz bulunmakta. Bunu bağlantıyı kopyala diyerek kopyalıyoruz ve bu link üzerinden arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Ondan sonra tekrar ev kısmına geliyoruz. Bakın burada takım bölümü bulunmakta. Burada üçlü referans sistemi var. Birinci, ikinci, üçüncü seviye referanslarımız. Birinci seviye referanslardan yüzde on bir, ikinciden yüzde altı, üçüncü seviye referanslarından yüzde üç kazançlar elde edebiliriz arkadaşlar. Ne kadar çok referansınız olursa o kadar çok da buradan kazanç elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda da görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta elli altı tronluk çekimim anında Tron cüzdan adresime ulaşmış bulunmakta. Evet dostlarım, az önce de görmüş olduğunuz gibi işte şu anda çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.